Merhabalar değerli dostlar. Bugün yine sizlerle önemli bir bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Değerli dostlar, özellikle son dönemlerde metafizik, havas ve benzeri konulara ilgi her geçen gün artıyor. İlginin her geçen gün artmasıyla beraber bu konularla ilgili çalışma yapan bilinçli ve bilinçsiz insan sayısı da her geçen gün maalesef artıyor. Bilinçsiz olarak yapılan çalışmalarla insanlar metafizik anlamda ciddi sıkıntılarla ve sorunlarla yüzleşmek zorunda kalabiliyor. Bu keskin bir bıçak gibi, iki ucu keskin bir bıçak gibi hem çalışmayı yapanı hem de bu seansı veya bu hizmeti alanı zora sokabiliyor. Bugün yine sizlerle bu konulardan bir tanesi olan vefk konusuyla ilgili konuşmak istiyorum. Değerli dostlar, vefk dediğimizde aslında kelime anlamı itibariyle uyum demektir. Ve vefk çalışmaları öyle kolaylıkla bir kitaptan, bir kaynaktan alınıp kopya edilerek yapılabilecek çalışmalar değildir değerli dostlar. Üzülerek internetin çeşitli platformlarında işte şunu yazın, üzerinize asın, bunu yazın, şuraya koyun, bunu yazın, buraya koyun tarzında uygulamalar görüyoruz. Lakin icazet sahibi olmayan, öncesinde yapılması gereken analizleri yapmadan e, kopya formüllerle çalışma yapmak isteyen kişiler için çok da uygun bir saha değildir değerli dostlar. Vefk çalışmaları yapmadan önce kişinin elementer analizi, burç analizi, ondan sonra e, yapılacak işlem için uygun esma ya da ayet-i kerimenin ya da surenin seçilmesi, bunların işte günlerinin tespiti, saatlerinin tespiti, yapılacak işlem esnasında yakılacak buhurun tespiti, üzerine sürülecek kokunun tespiti, ondan sonra e, o amaca uygun kişiye okuma planının tespiti, vefke ulaştıktan sonra vefkle ilgili yapılacak olan çalışmalar, farklı çalışmalar da var. Yani dolayısıyla e, bu detayları sizlerle paylaşıyor olmamın amacı çok kolay bir çalışma değildir. Bazen çeşitli arkadaşlarımızdan şunları duyuyoruz. Hocam işte falan işlem var, ne bileyim üzerinde nazar varmış. Yakın dönemde duyduğumuz örneklerden bir tanesi. Nazar için vefk yapacağız. Ne kadar? İşte üç yüz lira, beş yüz lira neyse. Değerli dostlar bakın, bu çalışmalar öncesinde inanın bir vefki hazırlayabilmek için belki ortalama iki gün, üç gün sadece analizi sürüyor. Çeşitli alternatifler içerisinden yapılacak olan seçimler, seçimlerin kişiye olan uygunluğu, kişinin anne ismiyle olan uyumu, ihtiyaç halinde baba ismiyle olan uyumu çok nadir de olsa, ondan sonra doğum tarihinin analizi, ondan sonra yapılacak işlemin dediğim gibi e, sebepleri, ona sağlayacak faydalar, yani çok fazla alt alanı var analiz yapılması gereken. Bu alanları yapmadan direkt olarak oturduk ve kara kalem vefk yazdık, bunu katladık, üzerimize taşıdık. İnanın bu ciddi bir sıkıntıya sebebiyet verecektir.
Ya da sıkıntıya sebebiyet vermese bile hiçbir etkisi olmayacak ve kişinin e, hayal kırıklığına ve bu konulara olan inancını kaybetmesine vesile olacaktır. Ve yine aynı zamanda bu işlemi alan kişi için bazen inanın çok ciddi anlamda maddi kayıplara da sebebiyet verecektir. Vefk, yazım ve benzeri şeylerden önce hep söylüyoruz, kişinin kendi hayatına bakması lazım. Çünkü ayet-i kerimede Allahu Teala başınıza gelenler ellerinizle işlediklerinizden dolayıdır diyor. Eğer siz e, Allah-u Teala'nın razı olduğu bir e, yaşam çizgisi üzerinde bulunmuyorsunuz, helal ve haramlara dikkat etmiyorsanız, ondan sonra yaşantınızda e, daha çok haramlar doğrultusu üzerinde yaşama e, varsa, böyle bir hal mevcutsa, burada vefk ve benzeri çalışmalardan önce kendi halinizi düzeltmeniz çok daha uygun olacaktır. Allah-u Teala'ya yönelmeniz, onun razı olacağı bir hayatı kendinize seçmeniz ve bu hayat üzerinde yaşamaya gayret göstermeniz sizlere yazılacak olan vefklerden daha faydalı olacaktır. Ve yine aynı zamanda e hocam üzerimde musallat var yazım. Değerli dostlar bakın bunun belli aşamaları vardır. Bir kişinin üzerinde musallat varsa hemen patara kütara yazımlar gönderilmez. Bazı veyahut yazımlar içerisinde farklı uygulamalar olur, farklı çalışmalar olur. Hani yazımı internetten işte şunu görüyoruz. E, kişiyi görmüyorsun bile, adını gönder, anne adını gönder. Aa evet sende musallat var, peki ne yapıyoruz? Sana yazım hazırlıyoruz. Bir de yarım kilo da su gönderiyoruz okunmuş. E, okunmuş su içiyorsun, yazım da üzerine takıyorsun ve her şey bitiyor. Böyle bir uygulama yok. Yani e, varsa da dikkat edin, kaçın buralardan. Çünkü bunların her birisi hem takip hem uygulama gerektiren şeylerdir. Yapanın kişiyle etkileşim halinde olmasını gerektirir. Bunlara dikkat etmeksizin ilmi olarak atılacak olan adımlar doğru ve etkili bir şekilde atılmadan yapılacak olan çalışmalar hem kişinin kendisine hem de e, seans alan kişiye ciddi zararlar verir. Ve hep söylüyoruz, metafizik eğitimi veyahut e, havas eğitimi adına ne denirse kolay bir yolculuk değildir, uzun bir yolculuktur. Belirli merhalelerden, maddi manevi belirli yolculuklardan geçer. Hani öyle iki kitap okuyoruz, birkaç saatlik eğitimler alıyoruz vesaire. Bu gibi çalışmalar bu kadar kısa bir yolculuk değildir. Ee, hele ki sadece dünyevi amaçları ön planda tutan kişiler için çok daha zordur. Ee, hem maddi hem manevi e, amaçların, değerlerin olması gerekir ki rahatlıkla bu yolda yürüyebilesin. Ee, bunun dışında atacağın adımlar hem kendin hem de etrafın için hem de aile bireylerinde dahil olmak üzere çevrendeki insanlar için zarara dönüşebilir. Evet değerli dostlar, dediğimiz gibi vefk öyle kolay bir uygulama değildir. Konuyu toparlamak gerekirse vefki hazırlamak için hazırlayacak olan kişinin icazetli olması, ilme vakıf olması, ön hazırlıkları eksiksiz yapması, seçim yapması, kişiye uygun gün, saat ve zamanda doğru değerlerle çalışmaları yapması gibi çok ciddi anlamda vakıf olması gereken bilgiler vardır.
Bu bilgilere vakıf olmadan yapılacak olan çalışmalar veya hocam ben alayım kurşun kalemle yazayım da üzerimde taşıyayım, aynı sureye ayeti otur oku, ondan daha faydalı olacağından hiç şüphen olmasın. Kendinize çok iyi bakın, görüşmek dileğiyle.